Seni her düşündüğümde dalıyor gözlerim derinlere. Nefret mi, hüzün mü belli değil. Ne zaman insem sahile, duygularım karışıyor martı sesine. Martılar küskün, ben isyanda. Seyrederken yeşillikleri sen diye avuçluyorum. Çiçek, gül ne varsa. Her defasında canım acıyor. Açıyorum avuçlarımı, elimde hep kan oluyor. Ve sen buna bahar diyorsun. Baharın buysa al, baharın sende kalsın. Kışlarım yeter bana. Şiir, şair Enver Özel. Yorumlayan Mavi Dünyam.